Evet efendim, şu anda çalışmamız devam ediyor. Bugün buraya bitiriyoruz. Aynı anda devlet su işleri çalışıyor. Müteahhit devam ediyor. Mahmutcuğum nasıl oluyor?
Şahane oluyor.
Ya bunu yaptıran kimdi kardeşim? Bir anlat bakalım yani. Bunu. İki sene bir uğraşıyoruz Mahmutcuğum, anlat bakalım, hadi gidelim.
E buraya devlet var, hükümet var.
Evet. Hangi hükümet var?
<laughs> AK Partisi.
Aa, aferin.
<laughs>
Devlet duymazsın ya. Ha. Mahmutcuğum şu köprüyü de demirleyin de efendime söyleyeyim şey yapıyoruz. Sığdıracağım sana. Sarı boyanacak da tabii köy hizmetlerinin renginden.
Ulan bunları sarı kömürde sürecek.
Ee, ee, o çok zor be.
Sarı kömürcü.
Aferin taşı güzel diziyor adam ha. Helal olsun ya.
He he he.
Ama bugün burası bitiyor zaten. Abi bir şey kaldı. Evet efendim. Alüminyum altında doldurduk. Çok güzel.